Dert içinde dermanı bul da yaşa. Haksız olma, hakkı bul da yaşa. Sonu nasıl olsa yokluk dünyanın, onun varından yoğundan kurtul da yaşa. Ne ağına karış ne de karasına. Göz dikme kimsenin parasına. Merhem ol bir garibin yarasına. Nefretini, kinini bırak da yaşa. İnsan ol insan, tüm mesele budur. İnsan olmayandan kaç, kurtul. Herkesin yolu kendince doğrudur. Gafil olma sen, özünü bil de yaşa. Karışma kimsenin ameline, işine. Bırak, sataşma ters gidişine. Kanma her dilin söyleyişine. Dili hak diyeni bul da yaşa. Ölüm haktır, dünya bir hayal. Seversen onu ayağın kayar. Can saatin kuruludur, geri sayar. Ölmeden önce öl de öyle yaşa. Kime ne yaptınsa çıkar karşına. Aldanma dünyanın pazarına çarşısına. Engin ol engin, çıksan da hakkın arşına. Daim noksanını bil de yaşa. Kırma gönlün kimsenin, haktan bilesin. Aşık ol, gönüller yap ki sevip sevilesin. Dön de bir bak hele alemde neredesin? Hep kendi kusurlarını gör de öyle yaşa. Aldığın her nefesin gel kıymetini bil. Hak'tan başka ne varsa gönlünden sil. Ölmeden evvel öl de şol cennete gir. Arif ol, tevhidin sırrını bil de yaşa. Sen seni bil gel ey canım sen seni. Günahla karartma gönül ayneni. Boşa harcama ömür sermayeni. Daim kârını zararını bil de yaşa.
Dostum sana son sözüm ki şudur, Hakka teslim ol, kurtuluş da budur. Yazan yazmış, kalemse kurumuştur. Sen taksim edilene razı ol da yaşa.